Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Hepiniz inşallah iyisinizdir. Bugün sizlere bir açılım yapacağım yine. Konu olarak da aklınızdaki kişiye odaklanıp e, desteler halinde deste seç yapacağım. Pembe deste mi yoksa yeşil olan Rumi desteden mi? Hangisini e, seçerseniz ona göre açacağım. Açılıma başlamadan önce de iletişim adreslerimi hemen hatırlatayım. Instagram üzerinden fatostarotspritueldanismanlik adresindeyim. Gmail adresim onculfatma dokuz yüz kırk dokuz et gmail nokta com'dayım. Mesaj yoluyla ulaşıp özel açılımlar için randevu alabilirsiniz. Şöyle hemen pembe desteden e, aklınızdaki kişiye odaklanıp beğenen, yorum yapan ve abone olan kişilerin enerjisine diye niyetleniyorum. Bakalım aklınızdaki kişinin size karşı duyguları, düşünceleri, eylemi ne olacak? Yakın gelecekte sizleri ne bekliyor? İletişim olacak mı? Genel kolektifin şifası niyetine neler duymanız gerekiyor aklınızdaki kişiden? Şöyle pembeyi şöyle aldım. Tekrardan e, seçeriz yine gerektiği durumda. Şöyle hemen yeşil Rumi desteği de ayrı olarak seçiyorum. Şöyle aklınızdaki kişi sizin hakkınızda ne düşünüyor? Beğenen, yorum yapan ve abone olan, alma verme dengesini sağlayan kişilerin enerjisinin girmesi adına diyorum. Ee, yeni videolarda buna göre gelecektir. Desteklerinize göre. Şöyle e, üzerlerine de kehanet kartlarından koyacağım hemen. Şuradan e, birer tane şöyle karışmaması adına. Şöyle üzerlerine de obje koydum hatta. Alttaki yeşil deste mi yoksa üstteki pembe deste mi? Seçebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hemen ben alttakinden başlayacağım. Deniz kabuğu olan desteden başlayacağım. Üstteki nazar boncuklu deste. Bakalım aklınızdaki kişi size ne söyleyecek? Umarım seçmişsinizdir. Hemen alttan başlıyorum. Bakalım son durumlar nedir? Aklınızdaki kişiye ve ilişkinize dair. Şöyle göstererek anlatacağım. Şöyle üzerine. Şimdi aklınızdaki kişiye baktığımda geçmiş dönemde size karşı duygularını söylemek için, içindeki hislerini söylemek için cesaretle harekete geçmiş, bir başlangıçla harekete geçmiş olabilir. Ama bir konuda Yani e, hareketsiz bir dönem ya da e, beklediğinizi ikilemde kaldığı, e, maddi manevi olarak bir konuda e, sıkıntılar e, yaşadığı bir durum var. Yani bir hareketsizlik söz konusu olmuş ve e, bir yani size doğru uzaklarınızdaysa yakınlara gelmekle ilgili bir plan yapabilir ya da bir yolculuk gibi bir durumu var. Harekete geçmeyi düşünecek. E, yedi vakit içerisinde olabilir bu. yedi gün, yedi hafta gibi bir süreç olabilir. E, mantıklı hareket eden bir yapısı var. Daha çok e, mantıklı, kararlı bir e, şekilde ve sizi de aslında güçlü bir insan olarak görüyor. Kendi ayakları üstünde duran bir kişi olarak görüyor. E, ikinizin de bazı konularda, yani burada desteğe baktığımda ateş, toprak e, ve havalar da var. Genel olarak hepsinden çıkmış, kupa ve araba kartı da çıkmış. E, yani bir adımla, teklifle karşınıza gelmek, söz geçirmek de isteyen bir yapısı var. Somut bir teklif, net bir adımla size bir şeyler sunabilir. Maddi, manevi bir fırsat sunabilir. Bazı konularda elinin kolunun bağlı olduğunu, çaresizlik hissettiğini ama kendi bunun zihninde yarattığı bir problem olduğu da e, gözüküyor. Bir mesafe girdiyse araya, e, yani kurtarmanız gereken konular varsa bunları size hızlı bir adımla artık hareketle kendi bağlarını, zincirlerini söküp size net adımlarla gelebilir. Cesarete, cesaretli bir şekilde cesarete gelerek duygularını, yani geçmişten gelen duygularını e, size söyleyebilir bazı konularda. E, yani daha çok birazcık çaba göstermesi gereken bir dönem var ve ne zaman olarak diye de baktığımda yine yedi vakit çıkmış. yedi gün yedi hafta içinde olabilir. Ee, uzaktaysa tek, yani bir teklifle gelme, hareket söz konusu. E, ilişkide bir güçlenme, e, sizin için mücadele ettiği, maddi manevi e, size istediğiniz adımlarla geldiği ve bir e, mutlu bir olduğunuz, tamamlandığınız bir süreçte başlayabilir. Yani artık karşı taraftan harekete geçmesini, cesaretli olmasını beklediğiniz konular varsa cesaret enerjisine gelecek, korkularını aşacak. Aklınızdaki kişi hızlı, hareketli bir biçimde e, bu ilişkiyi de kurtarabilirsiniz. Daha çok uzaklaşmalar varsa ya da yolculuk gibi durumlarda e, söz konusu. Genel olarak baktığımda size olan sevgisi e, mevcut. Daha çok maddi konulara odaklanmış olabilir, ikilemleri olabilir ya da üç kişilik üçlü bir durumun içerisinde kalmış olabilir. Yani seçim yapması gereken e, bir konunun içinde, çünkü genel bir açılım olduğu için. Ama e, ikinizin de e, birbirinizi dengeleyen, güçlü, e, yöneten bir karakteriniz olduğu için E, yani ateş ve toprakla bağlantılı bir kişi olabilir yine. E, toprak, ateş, e, daha çok asalar çıkmış ve e, buraya baktığımda bir iki tane yine e, dinarlardan var burada. Rumi tarot olduğu için. Yani bağlarını, engellerini çözüyor. Kendi yarattığı sıkıntılarını, zihinsel problemlerini çözüyor ve artık size doğru istediğiniz e, gereken gözle görülen adımlarla, yani hem hareketle hem de bazı şeylerden emin olarak karşınıza çıkabilir ve artık yolculuklar, hareketler söz konusu bu ilişkiye dair genel anlamda baktığımda. Bu deste adına böyleydi arkadaşlar. Bu destenin enerjisi bu şekildeydi. Umarım hepiniz adına hayırlı gelişmeler yaşanır. Hemen diğer nazar boncuğu olan desteğe e, bakacağım. İki tane e, Rumi ve normal e, desteğden seçmiştim. Kendiniz uyumlanmanız açısından. Ve bakalım bunda ne çıkmış, göstererekten size anlatacağım. E, aklınızdaki kişiyle yani size karşı geçmişten gelen duyguları, sevgisi varmış, bir fırsatla, şansla, e, ufak adımlarla, bazı konularda toy bir karakteri olsa da e, yani size ne bir bitiş, bir sonlanma gibi bir durum olduysa bir yokluk bilincinde şu an kendini uzaklaştırmış, kendini daha çok geriye çekmiş olabilir bazı şeylerden ve şu anda düşünüyor sizin yokluğunuzu, başına bunların niye geldin ya da size belli etmese bile zihinsel olarak bir boşluk hissediyor ve tekrar size olan durumuna bir şans vermek, bir teklif sunmak için karşınıza gelebilir. Tekrardan yani bu ilişkiyi şifalandırmak için ya da bir bar- küsseniz barışma teklifiyle. Bir konuda çatıştığınız ya da kendini haklı göstermeye çalış- çalıştığı bir dönem olabilir aklınızdaki kişinin. Ee, ya da e, yani böyle bir en erken üçlü bir vakitte tekrar bir kutlama, bir anlaşma, bir e, masayla alakalı ya da bir üçüncü kişinin yardımıyla bir anlaşma gözüküyor. Bazen ikilemde hareketsiz kalabilir. E, kendini kapattığı, çaresizlik hissettiği durumlarda olabilir. Ama size tamamlanmak istiyor tekrardan ve bu e, süreç baktığımda e, altı vakit içerisinde olabilir. altı ve dokuz sayıları çıkmış, yani üç, altı ve dokuz sayıları çıkmış, yani ritmik sayma gibi. En erken üç vakit, üç ila altı vakit arası diyebiliriz en erken. Yani bir buluşma, bir anlaşma, aşıklar kartı size olan sevgisini, geçmişten gelen duygularını söyleyebilir. Sizin yokluğunuzun Yani siz olmadığınız zaman boşa geçirdiği zamanları ya da e, bazı konularda sizi düşündüğünü, sizsiz zaman geçiremediğini ve bir boşluk hissettiğini de e, söyleyebilir veya gösterebilir. Yani kendi sevgisiyle bir tamamlanma enerjisi mevcut. E, altı vakit içerisinde olabilir. altı gün, altı hafta gibi bir süreç olabilir. Bazen kendini haklı gösterebilir. Yani bu ilişkinin şifalanması gözüküyor demiştim. Baş melek İsrafil'den yine e, bir olumlama e, ya da baş melek İsrafil'den bir dilek, olumlama, dua edebilirsiniz yine bu ilişkiye dair baktığımda. Yıldızınız yükselecek, şansınızın e, açılacağı, bolluğun, bereketin içine gireceğiniz, duygusal olarak tamamlandığınız, aşkta güzel bir dönem başlayabilir. E, yani genel olarak baktığımda sadece kendini bazen e, zihinsel olarak bazı şeylere kapatıp kendini haklı gösterme enerjisine girebilen bir yapısının olabileceğini, e, yani daha çok bu desteğe baktığımda su ile ilgili çıkmış, su, hava ve e, toprak enerjisi mevcut daha çok baktığımda. Kupa prensi çıkmış, yani su grubu olabilir. E, kupa dokuzlusu, e, aşıklar kartı yine hava, ikizler burcuyla, yıldız kartı e, hava ile ilgili yine kova burcunu anlatıyor. Yani aranızda çözülmesi gereken şeyler çözülüyor. Devam eden bir durum varsa aşkta yoğun bir dönem, sevgide kendinizi açtığınız, yani bir ruh eşliliği, bir ruh ikizliği dönemi de olabilir. Rahatlama, ferahlama, genişleme, yani istediğiniz hareketleri, karşıdan beklediğiniz, aklınızdaki kişiden beklediğiniz hareketleri görebilirsiniz. Yani buluşmalar, anlaşmalar, tekliflerle karşınıza gelebilir güzel anlamda, güzel manada ve sizle sorunları çözmek isteyebilir. Yani genel olarak da e, bu desteğiyle de ilgili de baktığımda e, böyleydi arkadaşlar. Size olan e, sevgisi, yoğunluğu var demiştim. Daha çok duygusal yapılı bir kişi olabilir. Bazen e, daha çok duygusallığı bırakarak e, zihinsel olarak da çatıştığı dönemlerde oluyor ya da kendine e, böyle üstün görmek ya da mantıklı savaştığı dönemlerde e, olabiliyor bu kişinin. Ama size olan e, sevgisi yine birbirinize olan sevginiz galip gelecek ve e, zorluklar, sıkıntılar, engeller aşılıp artık daha e, verimli, daha güzel bir dönem başlayabilir, harekete geçebilir aklınızdaki kişi. Hareket e, bekliyorsanız arkadaşlar. Yani bu destede yani genel olarak baktığımda enerjiler bu şekildeydi. Umarım hepiniz için olumlu, güzel gelişmeler yaşanır. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve paylaşmayı unutmayın. Yani aklınızdaki kişinin gün e, enerjileri için açtım. Kendinize çok çok iyi bakın.